Two, three, come on, make it bounce.
Merhaba, ben Hasan ve bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Memo var. Hoş geldin Memo.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi Skywars oynuyoruz bugün. Ve bekliyoruz dolsun diye. Başladık.
Evet, başladık.
Ben düşeceğim sandım. Ama düşmemişim. Olsun. Ne olacak o kadar. Oha. İyi şeyler geldi bu sefer. Oh. Ve o yay çıktı Memo.
Geleyim.
Ve ok. Yalnız Savunma şeyi çıkmadı ki.
Ok, ok. Bana çıktı.
Varsa bana versene.
Tut tut. Hazırlık.
Ver. Ilık şey bende de var ki yay.
Bende de var. Oo, yanımızdaki diamond set olmuş.
Oha. Düşmeyelim sadece. O vurdum.
Oo, orada da var, orada da var. Kaç kaç.
Ah. Bugün internetim biraz yavaş, biraz lag yapabiliyor yani.
Oo, yarım canı kaldı.
FPS'in düşük olabiliyor. Onun için kusura bakmayın. Ah. Oo, vurdum. Vurdum daha bir kere. Ah!
Ben korkma ben.
Ya neden bugün böyle biraz lag yapıyor?
Oo.
2 veya 3 oynayacağız bugün. Vurdum. Yol yapsın iyi oluyor.
Ne oldum? Aa, yay kalmadı ben şey. Yok,
Bende de bir tane kaldı.
At meç.
Ne?
At demona. Oo, baştan ama.
Hı.
Arkadaşlar.
Yol yapsana.
Yok.
Blok mu?
Var var. Bir şey söylüyor.
Geliyor. Yani atıyor.
Söylüyor. Söylüyor.
Oha.
Oo, dur, dur, dur. P, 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 P.
Oh,
Oo. Oo.
Aa.
Mal.
<laughs> Affedersin. Aa, ben de düştüm.
Çık. Çık.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sandık eşyaları. Sandık eşyaları. Yok. TNT Ender Pearl alamıyoruz. Devam ediyoruz. Hadi 10 saniye kaldı. Asa. Tam olarak. Tam benim bildiğim kadarıyla burada yasaktı. Yani bilmem. Zaten IP'yi de aşağı koyarım. Nereye? Ha, şurada var.
Dört beş var, ben nasıl sandım?
Ben bulamadım, sadece birisini buldum. Onu da hala alamadım. En aşağıdakisini buldum. O onun aşağıda aşağının onun aşağısında var bir de.
Hmm.
Hadi lan. Hadi kendim. Of, bayağı sıkıyorum. Oh. Enchantlı düştü. Oh.
İşte geliyorum.
Gel hadi. Biraz böyle Mehmet bir yere gidiyor. Tam bilmiyorum nereye. Gidiyor geliyor yani. Ben kalıyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Şunu açabilir miyiz? Açıl. Açılmıyor. Of hadi. Orada gördüğünüz gibi saat 6:59. Yalnız ben Almanya'da yaşıyorum. Ondan yani Türkiye'ye göre 2 saat arkadayız. Ve orada tam bilmiyorum ne kadar. Memo değil mi? Alo. Ya. Memo da geldi bu arada.
Evet.
O.
Çok yavaş, çok yavaş kırıyorlar.
Elmas kılıç çıktı.
Çok yavaş kırılıyor şeyler var.
Hepsi mi?
Hı.
Enchantlı yayın var mı?
Yok.
Vereyim mi? Bende var. Kafalık and diamond.
Buldum ben onları hepsini.
Evet, tamam.
Bende var.
4 tane şey vardı, chest vardı gördüğünüz gibi. Biraz sıkmış olabilirim. Onun için kusura bakmayın yani. Böyle oluyor.
Bakalım şuradan şöyle tırmansak. Ortası neresi?
Bilmiyorum.
8 oyuncu kaldı. Hadi bu şeyi kazanalım. Gelsene bir yanına gelsene. Görüyorsan.
Ben seni görmüyorum.
Görmüyor musun? Ortaya bir yere gelsen.
Geleceğim o sonra.
Ama Ben tam ortayı göremiyorum.
Yap sen.
Aa, ortayı gördüm ben. Bu arada PvP'm pek iyi değildir. Yani küfür etmenize gerek yok. <clears throat> Mehmet iyi PvP oynuyor yani. Benim bakışımda yani. O iyi oynuyor. Orta, orta, orta.
Ben ortadayım.
Yok. En yukarı mı çıkmamız gerekiyor?
Bilmiyorum.
Ben çıkıyorum en yukarı. Ya blokum var.
Ya orada var mı?
Ben düştüm. Düştüm mü? Düştüm ya. Of. Ne en yukarı çıkmıştım.
Ben ortaya varım.
Tamam, ben sana bakacağım. Oyuncuya ışınlan. Memo nerede? Şuradan. Aa, düşüyorum. Düşüyorum. Nerede şuradan? Neredesin lan? Sen de mi düştün? Yok. Öldür. O beni öldürmüştü.
Oha. O ne var?
Sen baltaylasın değil mi? Biz de 1.8 oynuyoruz. Yok, nasıl öldürmen olabilir yani.
Geleceğim ben şimdi.
Öldü katilin. Memo da öldü. Burayı kesiyorum ben. Keseceğim buraya. Anladın mı? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmek bulunmaktayız. Bizden bu kadardı ve bay bay.